Sevgili arkadaşlar, bugün e, tamamen formatımın dışında bir yerdeyim. Bursa, Karacabey, Bayramdere, Longoz ormanlarındayım. Gerçekten e, çok güzel bir yer, fevkalade bir yer. E, yılan da orada. Tabii kamera şu an açısından gitti ama su yılanı. E, çok hoş, e, çok fevkalade. Fotoğraf çekilmek için e, geldim buraya. İskelesinde de fotoğraf çekiniyordum. Güzel abimiz dedi ki, e, Şenolcuğum dedi, gel seni e, böyle bir tekne turu, kayık turu, artık ne derseniz onu diyelim. E, geldik. Gerçekten çok güzel. Abim isim neydi?
Kemal Sevinç.
Kemal Sevinç abim. Burayı da Longoz'a geldiğinizde de zaten hemen e, meydanda, merkezde göreceksiniz e, Kemal abimizin de e, teknesini, kayığını. Buradan da düşeriz suya ederiz diye kesinlikle düşünmeyin. E, kırk santim, elli santim su seviyesi var, altı zaten kum bataklıkta değil.
Dizleri geç.
İnek de varmış tabii, kamera açımı arkamdan onu daha net e, gördü. Hani burası doğayla iç içe. Gerçekten e, benim memleketimin dediğim gibi her kısmı, her bölgesi ayrı bir cennet. Biliyorsunuz ben e, Balıkesir Gönen. E, koyun üzerine hep video atıyordum ama böyle gezdiğim, gördüğüm yerlerden sizlere de böyle kısa kısa e, tanıtmak istedim. Zaten araştırmalarımda zaten e, Türkiye genelinde longoz belirli. E, sadece tabii ki şunu söyleyeyim. Karacabey'e bağımlı olarak bir longoz değil. Türkiye'nin yaklaşık benim bildiğim bir üç dört e, longozu daha var.
Üç tane.
E, ama bunların önde gelenlerinden bir tanesi Karacabey Bayramdere e, longozu. Şöyle biraz gezelim. Sonrasında tekrardan konuşmamıza devam edeceğiz arkadaşlar. İnekten çekti değil mi ben orada konuşurken de arkadan?
Ne?
Devam ediyor. Sevgili arkadaşlar, Longoz'da gezmemiz e, tabii ki devam ediyor. Çekiyor değil mi kameramız şu an arkamızdaki e, ineği? Dediğim gibi bakın, seviyeye bakın. İnek, e, ineğin dizleri seviyesinde, yani otuz kırk santim bir e, seviye modunda. Aynı zamanda da beni çekerken de fotoğraf modunda çekip çekmiyorsun şu an Veli'cim. E, Veli de tanırsınız. E, kameramanımızı Veli abimiz de e, tanırsınız zaten. Emlak işinden muhtemelen, bilmiyorum. Gönen'e geldiyseniz illa ondan yer almışsınızdır. Almamışsınız da olabilirsiniz ama bugün Veli abiyle böyle bir e, safari yaptık. Daha önce de şu, buranın şöyle bir geçmişi de var. İleride daha önceki videolarımda atmıştım. Recep İvedik Kemal abi altıncı serisini burada Kenya diye bu bölgeyi yutturmuştu.
Evet.
E, onun için ben de geçen çektiğimde e, Instagram'da Kenya diye buraya e, paylaştım ama e, yorum olarak yapmadılar ama WhatsApp'tan e, arkadaşlar e, nokta nokta S nokta nokta dediler. Siz anladınız e, ne demek istediklerini biliyorlarmış yani, sağ olsunlar buranın Karacabey e, Longoz olduğunu ama Türkiye genelinde bilinmeyebiliyor. Yani bir e, Artvin, Trabzon, Recep İvedik yutturabiliyor.
üç sene oldu burayı Longoz. Türkiye'nin tanıdığı.
Türkiye'nin tanıdığı üç sene oldu diyor e, Kemal abi. Hani ama gerçekten çok güzel. Gezmeye devam edelim. Daha farklı e, görüntüler eşliğinde buradayız zaten. Şimdi buranın şöyle bir özelliği de var arkadaşlar. Özellik derken bunlar özellik değil tabii ki. Sahil şeridinden tabii bizim yan tarafımız deniz. Yaklaşık bir kilometre e, sağım benim deniz. Sahil bandı, bu bataklık diyelim, Longoz'un diyelim. yirmi üç metre, yirmi üç kilometre e, uzunluk şeyi var. Burada da e, akça ağaçlar var. Benim terimimle akça ağaçlar. Kameramanımız da e, dış budak, akça ağaç. Ben akça ağaca benzettim. Dış budak. E, burada da Eylül-Ekim ayında bunların içinde de tekneyle, kayıkla da e, tabii ki gezilebiliyor. Şunlar da bilmiyorum. Yine ben biliyorum ama Kemal abi farklı bir yöreye göre değişebiliyor. E, su otu.
Kofa diyoruz.
Kofa diyorlar burada. Biz su otu diyoruz. Görüyorsunuz su seviyesini e, benimseyin arkadaşlar. Bakın ineğin burada da e, ilk e, topuğuna kadar gelen bir seviyesi var. Kemal abi böyle
Al, altı kumdur.
altı kum komple bu alanın içinde böyle bu kayıkla gezebiliriz değil mi?
Longoz'un tam... Evet. Evet.
Bu kayığı motor taksan daha iyi olmaz mı? Daha böyle hızlı gidilmez miydi? Ama işin roman, romantiklik kısmı kaçıyor diye tahmin ediyorum.
Ee, evet. Biz sessizliği seviyoruz ve artı hiçbir şeye zarar vermiyoruz.
Şu Kemal abimi de çek. Bir şöyle kameramanı Kemal abiyi de bir e, gösterelim.
Tabii ki e, motoru herkes ister ama burada e, bitkilere zarar vermiyoruz. Artı videoya alırken sadece motor sesi çıkmasın diye böyle sessiz sakin Venedik usulü bir gezi yapıyoruz.
Evet. Evet. Aynen. Dediğim gibi daha önce ben e, göl ortamlarında motorla, kayıkta motor olduğunda çok aşırı ses olduğunda benim sesim bu kadar e, net bir şekilde tabii duyulamıyor. Ancak mikrofon bizde o kadar e, tam tesisatlı gelmediğimiz için. Bu ne ağacı abi burada?
Sakin.
Kızıl ağaç. Tabii bunlar e, dış budak, kızıl ağaç, e, bunlar meşe biraz suya dayanıklı oldukları için.
Meşe.
Çünkü diğer başka e, ağaç şeyi kökte aşırı su aldığında çürüme yapabiliyor değil mi?
Evet.
Zaten orman içinde de e, kuruyanlar, çürüyenler fazlasıyla e, görebiliyoruz.
Devam ediyoruz gezmemize. Ama gerçekten e, Türkiye'nin neresinde olursanız olun gelip şiddetle burayı görmenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel. Yani buraya ailenizle gelebilirsiniz. Annenizle, babanızla, eşinizle, çoluğunuzla, çocuğunuzla, her şeyinizle gelebilirsiniz. Her şeyinizle, yani o kadar e, söylüyorum. Gerçekten e, çok güzel. Ben devamlı hep tek gelmeyi tercih ettim. İkinci, üçüncü gelişimde de kameramanım Veli abiyle, e, değil mi Veli abi?
Evet.
Veli abiyle gelmeyi tercih ettim. İnşallah bir dahaki sefere daha farklı bir video atar mıyım atmaz mıyım bilmiyorum ama gerçekten güzel. Buraya da geldiğinizde şuradaki iskeleden Kemal abiden böyle bir e, kayık e, ziyafeti yapabilirsiniz. Ücretini de söyleyeyim. Kemal abi ne kadar? Biz attık. Ne kadar bu?
Kişi başı on lira oluyor.
Kişi başı e, on lira. Ben çok pazarlığı sevmem. Biz yirmi lira vereceğiz artık, yapacak bir şey yok ama gerçekten e, gezilmeye, görülmeye e, değen bir yerlerden bir tanesi. Bayağı da yaklaştık zaten e, geldiğimiz konum itibariyle. Benim eklemek istediklerim, söylemek istediklerim bu kadar. Gelip görmenizi az önce üstüne basa basa söylediğim gibi şiddetle tavsiye ediyorum. İskelemize de geldik. Çiçeklerimizi de böyle arkadaşımız gösterirse. Geçti. Buradaydı çiçeklerimiz. Küçük e, kayık turumuzun da e, böyle sonuna gelmiş bulunmaktayız. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni takipte kalın. Sizleri seviyorum her zaman. Güzel insanları değil, yüreği güzel insanları sevin. Allah'a emanet. Hoşça kalın.